Sen ne yüzle?
Dönüş evde mi?
Yok.
Telefonlarıma cevap vermiyor. Bugün kemoterapisi vardı, ona da gelmedi.
E tabii. Oynadınız çocuğumla. Yıktınız yüreğini. Hele o Serdar var ya, hiç gözüme bile gözükmesin. Bari sen insafa gelseydin de karşısına doktoru olarak çıkmasaydın. Bir yandan iyileştirdiniz çocuğumu, bir yandan da hançeri yüreğine soktunuz.
Benim dönüşle bir sorunum yok. İyileşmesi için elimden geleni yaptım. Yapacağım da.
Onun iyiliğini istiyorsanız ondan uzak durun. Yeterince üzdünüz zaten çocuğumu. Madem müjdeyi verdiniz iyileşiyorsun diye biz başka bir doktor bulur tedavisine devam ederiz. Hadi şimdi git. Cevriye! Cevriye!
Ha?
Benim biraz işim var. Dışarı çıkıyorum. Ocakta da süt var, dikkat et.
Olur.
Serdar.
Neredeydin sen?
Dönüş'ün evine gittim. Tedaviye getirmek için ama Dönüş evde yokmuş. Tedaviyi bıraktı galiba. Halasından da hayat dersini aldım geldim.
Ben de sabah uğradım. Babasına belli etmemeye çalıştı. Geldi benimle ama yolda tartıştık. İndi arabadan gitti.
Serdar. Dönüş tam iyileşmek üzereyken tedaviyi bırakırsa kendimi asla affetmem.
Çok kızgın. Çok öfkeli. Ne yapacağım bilmiyorum. Dönüş her ne kadar belli etmemeye çalışsa da Sadık amca her şeyi anlamış. Dönüş'ün karşısına bir daha çıkma dedi bana.
Serdar, bu böyle olmaz. Yani bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ne gerekiyorsa yapalım, tekrar gidelim, konuşalım. Eğer gözlerinin önünde boşanmamız gerekiyorsa ben varım. Yeter ki tedaviyi bırakmasın.
Sen bunu en başından yapsaydın bunları yaşamayacaktık Aylin.
Ben buraya bir hasta için geldim Serdar. Ve evet, evliliğimi kurtarmak istedim. Karşıma senin eski sevgilin çıkacağı aklımın ucundan bile geçmezdi. Beni suçlamaktan vazgeç artık. Çünkü ben her şeye rağmen Dönüş'ü tedavi etmek için elimden geleni yaptım doktoru olarak.
Tabii. Sen zaten müthiş bir anlayışla, olgunlukla idare ettin değil mi bütün durumu? Olayların bütün sorumlusu benim zaten. Sana gerçeği anlattığımda neden bu kadar anlayışlı davranamadım peki? Ben sana Aylin boşanalım dediğimde sen neden köşe bucak kaçtın benden?
Ben Dönüş'e bir hastam olarak sorumluyum. Sizin o eski aşkınızı tamir etmeye gelmedim buraya. Benden bunu bekleyemezsin.
İyi. Mutlusundur o halde. Sayende yalancı, güvenilmez biri durumuna düştüm herkesin gözünde.
Dönüş'te çok büyük bir aşk yaşamışsınız. Yarın affeder seni, merak etme.
Ya bu bu kadar basit bir şey değil. Konu sadece dönüş değil. Ben o Sadık amcanın, Nezahat Halan'ın elinde büyüdüm. Utanıyorum. Ben bir daha onların yüzüne nasıl bakacağım?
Bu benim sorunum değil Serdar. Ayrıca ben karşılarına geçip biz evliyiz demedim ki. Bunu o kendini bilmez kadın söyledi masada. Ben buraya kadar idare edebildim Serdar. Sevdiğim adamı unutamadığı aşkıyla buraya kadar idare edebildim. Gözlerimin önünde ellerimden kayıp gitmene göz yumdum. Sırf o kız iyileşsin diye sustum, yuttum ben her şeyi. Benim için de çok zordu.
Aylin yeter, tamam. Yeter. Çık dışarı Aylin. Çık, görmek istemiyorum seni. Aylin çık dışarı.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.